Yani vatandaş Soma'yı hatırlıyor mu? Vatandaş her şeyi biliyor ama maalesef pasivizeyiz.
Büyük bir katliam.
Ateş düştüğü yeri yakar derler ya, o misal.
Tamamen orada bir insanlık ayıbı işlendi.
O çocuklar yarın büyüyecek. Nerede babam diyecek.
Devletin yüz karası orası.
Soma desem katliam kızım işte.
Tarlaya gidelim anne, tarlaya. Babasının mezarı tarlaymış. Ne üzülüyorum o çocuklara sorma.
Manisa'nın Soma ilçesinde üç yüz bir madencinin hayatını kaybettiği facianın ardından tam bir yıl geçti. Çocuklar babasız, anneler evlatsız, kadınlarsa eşsiz kaldı. Peki vatandaş Soma'ya dair neler hatırlıyor? Soma'yı hatırlıyor mu? İşte mikrofonlarımıza verilen cevaplar.
Ölüm hatırlıyoruz. İhmalkarlık hatırlıyoruz.
Soma deyince üç yüz bir kişinin öldüğü yer. Madencilerin içeride kalıp boğulduğu yer.
Tek başına babasız bir evlat yetiştirmek gerçekten çok zor, çok acı bir durum. Allah yardımcıları olsun.
Lastik ayakkabıları gördük. Efendim neler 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 neler.
Değişen hiçbir şey yok. Yarın olduğu zaman yine aynı senaryolar tekrar olacak.
Bu çocuk ne ister? Babasından sevgi, sevgiden ziyade ekmek, aş ister.
Bazıları babası annesi için girdiler o şeye, mezara. Bazıları çocukları için girdiler o mezara. Ama şöyle de diyelim, en önemlisi tüm insanlar için girdiler, kömür çıkarttılar. Onlar ısınırken onları hatırlıyorlar mı acaba?
Acıyorum, inan ki acıyorum. Onlar yetim kaldı, onlara bakacak insan yok.
Mağdurlar yani bana göre oradaki insanlar. Aileler perişan durumda, hiçbir sosyal yardım alamadılar.
Yüzme bilmezlerdi, üzülüyor işte, seyredince üzülüyoruz. Devlet üzülmüyor, ne diyelim. Elimizden gelmiyor bir şey, gelse de feda olsun.
Maalesef hepsi şey kaldı, öksüz kaldı, babasız kaldılar.
Uyurken nasıl uyuyorlar? Vicdanları rahat mı onu bilmiyorum işte.
Bir sürü sözler verildiler değil mi? Enerji Bakanı söz verdi, bilmem ne yapar. Ondan sonra Başbakan söz verdi, herkese konut vereceğiz, bilmem bunu yap. Hangisi yapıldı? Hadi size soruyorum. Hangisi yapıldı? Hep
Eğer bu denetimler yapılmış olsaydı ülkemizde bu vahşi yani cinayetler ve ölümler olmazdı yani.
Yarın tekrar böyle Soma'daki insanlar gibi insanlarımız gitmesin. Buna bir dur diyelim.
Bunlara sahip çıkılmasını isteriz. Sahip çıkılmadığı için insanlar hep isyan ediyor.
Yardım istenildiği halde maalesef onlara da el uzatılmadı. Bu benim çok zoruma gitti. Yani açık konuşayım, ben onların yerinde olmuş olsam herhalde kemiklerim sızlardı diye düşünüyorum yani.
Ya insanın yüreği sızlıyor, yüreği parçalanıyor tabii. Yani bize olmayacak diye bir şey yok.
Sorumlular orayı işletenler, devleti yönetenler.
Evlatlarını kaybettiler orada. Ekmek parası için, emek için.
üç yüz bir kişi gitti. Halen hiçbir hak tanınmadı. Halen onlar mağdur durumdalar.
Zannetmiyorum bu memleketteki ceza alırlar.
Neden?
Adalet mi var? Kanun mu var yani?
Sorumlular bir, bir, devletimizin başbakanından tut, Cumhurbaşkanından tut, Enerji Bakanlığı'na kadar sen ve beniz. Hepimiziz. Bizler özelleştirme, alkış, alkış diyerikse böyle bizim anamız değil, içimiz de ağlar, bizim çocuklarımız da ağlar.
Sorumlular o e, maden ocağını yönetenlerdir diye diyorum. Tabii ki devletin de burada suçu var. O da kontrol etmeliydi. Yani ölü ölmeden ağlayacaksın.
Ve hiçbir şekilde hiçbir sorumluya da bir ceza verilmiyor. Hiçbir sahip çıkılmıyor. Ya bu tamamen onların ayıbıdır. Ne yazık ki bununla hala dalga geçebiliyorlar.
İşverende de var, devletimizde de var maalesef. Hepsinde var birer parçacık.
Bir şeylerin çözümünü bulabilmek için, çözmek için önce kendinde bir şeyler aramak lazım ama bizde öyle bir şey yok.
Kanunlar yeniden elden geçirilmeli. Ve aynı Hazreti Ali Efendimizin bir örneğindeki gibi birisi gelip bir şey danıştığında benle mi ilgili, devlet meselesi mi? Senle ilgili deyince mumu söndürmüş. Kendi mumunu yakmış. Böyle bir devlet adamları gelirse başımıza, bu da Allah'ın bize lütfu olur. Biz onlara layık olmuş oluruz. O zaman inanın bana her şey çok nizami olur.